Tamam.
İyi akşamlar. Karanlığın Işığı 5 çalışmamız Işık Meclisi olarak toplandık. Herkes söz alacak. Öncelikle Gülden arkadaşımızı dinliyoruz.
Karanlığın Işığı 5 çalışmamıza hoş geldik. Önce Dünya Ana'ya, dünya barışına ve şifa ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyerek başlamak istiyorum. Nezire Selçuk'un öz bilişle seslendirdiği şifa duamızı söylemek istiyorum. Yaradan ve yaşatan dünya, sana şükrettim. Sessiz ve sessizliği dürümleyen dünya, yaşam için senleşen her diriye şükrettim. Senden, sistem ve nizamdan beklentim, ilmim ve hakikiyetimdir. Ben bana ait olan tüm yaşamlara hürmetliyim. Benim insana karis, si, sa, hu, si, ka diyerek kattığım bilgi onu şifalandırır. Katmakta olduğum tüm bilgiler herkese şifa olsun. Okuyan ve okumayan tüm insanlığa şifa oldu. İşte bu. Sevgi sizi size kaynak yapan en yüksek kalemdir. Sistem sevgiden sonra gelir ve sizi korur. Kutsal yaşam sizin kaptanlığınızda oluşturulur ve katı yaşam sayfalamaları ile kontrol kurulur. Tüm mevcudata şifa oldu. Amin diyorum ve Sultanlık kitabımız sayfa 185. Mutlaka kitap okunduğunda bu dillenişin cevheri yoğunluğunun yüceliği, dini hakikiyetle başarılı şekilde diri yücelik yaratacaktır. Tabiatın yarattığı diri yücelik, dillenişin cevheri yoğunluğunun diri yüceliğiyle bütünleştiğinde doğa kontrolü kurmak için dini katlarda kırılışlar gerçekleştirecektir. Böylece doğa her şeyden çok ve her dilden öte bir yücelişle, yani yaratılış düzenlemeleri yapabilecektir. Her bir yaratımı yenileyecek ve daimi kontrol kuracaktır. Bunun için muhakkak bu kitabı okuyun diye bir bölüm geldi. Burası da ilginçmiş. Daha önce okuduk mu bilmiyorum. Evet. Birinci bölümde zamanın sayfaları açık ve her yaşam yeni bir ilimle kayıtlamakta. Yaşam ışıktır. Biliriz ki yaşam ışıktır. Biliriz ki eskide kalan dündür. Bugün ışık korundu ve korunan bugün ışık korundu. Korunan ışık altın ışığın tohumuydu. Korunan ışık altın ışığın tohumuydu ve yanan ışık sistemin ışığı. İyi ve kötü demeden çalışırız.
İyi ve kötü demeden çalışırız ve bütüne hizmetçilik yaparız. Adımız nefes, yaşam, adımız nefes, yaşam ve tüm insanlığın ilmi. Hep birlikte yazarız, hep birlikte okuruz, yaşamı tohumlar ve bir tek de köklerimizle birlikte çalışırız. Dünyamız yenilenmekte ve işimiz kolaya erdi, çok şükür. Atatürk'ümüz de bizimle birlikte her anda çalışmakta ve sessizliği seslendirerek der ki Türk olmak Türk olmak benim en derin Türk olmak benim en derin güven kaynağımdır. En engin güven kaynağımdır. En engin övünç dayanağımdır. Hepinizi seviyor ve Süper İnsanlık Realitesi Meclisimizle her anda, her seste birlikte çalışıyoruz. Süper İnsanlık Realitesi Meclisi'nde ana ve ata birlikte çalışmaktalar ve sadece Türkiye için değil, dünya planeti için büyük kötülüklerin önlenmesi adına görev taşımaktalar. Pazartesi, çarşamba ve cumartesi çalışmalarımızda isim zikretmeden iki yücemiz daha vardır. Onlar da her anda, her mevcudatta eşyanın dilinden çalışmaktadırlar. Bu akşam yeni programımız Yeni Zaman, yeni programımız Yeni Zaman, Yeni İnsandır. Şimdi de şimdilik diyorum. Teşekkür ediyorum.
Yüreğine sağlık. Yeni zaman, yeni insan hayırlı olsun. O zaman Küçük İpek'le başlıyoruz.
Hayırlı olsun. <clears throat> Yüreğinize sağlık. Yunus Emre'den ufak bir böyle dörtlük dörtlük okuyacağım.
Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine kulu incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, olsa da bir güzel süs. Ya hayır de ya da sus, dili incitme gönül. Maharet güzeli görebilmektir, sevmenin sırrına erebilmektir. Cihan alem bilsin ki en büyük ibadet sevebilmektir diyorum. Tüm mevcudata şifa olsun. Amin. Şükürler olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık İpekciğim. Biz teşekkür ederiz. Büyük İpek.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de bu akşam öncelikle Sultanlık Kitabı sayfa 365'i açtım. Dediler ki yol tabiattır. Mutlak yoğunlukların ışığı olan yoğun cennet dereler birleşikse tabiat ışıktır. Altın torbasında yetkin tohumlar olur. Toprağın ışığında ten olur. Bütün tevhid, ten ve cevher ışıklar dillenir ve yücelir. İşin ışık olması bundandır. Raha yarımların tabiatıdır. Raham ışıkların tohumudur. Büyük kötülük, büyük iyiliklerin ışığında olur. İşin önemi budur. Sonsuzluğun samanyolu kodlarıyla yaratıldığı bir dünyada bizim sayfalarımız sizin sayfalarınızdan önlemlidir. Önlemler alınır yoğunluğunuzdan ki can düzenleri yücelsin ve yol hakim olsun diye. Anacan topraklarda hakim olan kutsal torbalar vardır. O torbaların temiz yüzleri vardır. Her yürek kendi toprağında ve kendi tohumlarıyla var olan ışıklardadır. Sen sessiz isen ben sessiz olurum. Sema sen ile dirildiğinde sen de dillenir, dirilirim. Malumdur ki ben insanım. İmparator ışıkları her gün yakamam. Ama bu anda biz olup yakabildimse raporum ışık olduğundandır. 6 Ağustos 2025 Işık Meclisi çalışmamız. Altın ışık içimizde, bizimle, her an yolda, anda yaratıyoruz. Bir tek olan bizi şükürle, niyetle, bir arada, inançla, saf ışıkla. Huzurdayız, şükürdeyiz her daim. Teşekkür ediyorum. Hepimizin yüreğine sağlık.
Yüreğine sağlık İpek'ciğim.
Amin.
Yüreğine sağlık.
Teşekkürler.
Kifayetciğim, seni dinliyoruz canım.
Tamam, iyi akşamlar herkese. 361. sayfa Sultanlık kitabından. Yerle bir olan kodların her biri amin diyebilirse, Rahmin tabiatında mevcut olan kutsal dirilik mutlak kapıları açar. İnsana imparator ışık gerçekten geçtiğinde oğul olan huzur kayıt olur ve zahirin diri yüceliği ışır. Buna biz insan daimiyeti deriz. Selin sessizleştirdikleri sel tabiatta ışık söndürdüğü zaman ışırlarsa rahim, ilim, İsa ve Muhammed ilmi olabilir. Bugün ilahi düzen kurucular ruhsal devrelerden insan ışığa indikçe dünya düzeni yetkin kodların tohumlarında yeni bir dünya kuracaktır. Bu kadar okuyorum. Karanlığın ışığı yeni zaman yeni insana, karanlığın ışığından yeni zaman yeni insana. Yücelerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kattığımız altın tınılarımızla ışığımız yaşamda, altın ışık sistem ışığın selinin birleşimiyle insan ışığa indi. Dünya düzeni yetkin kodların tohumları ile yeni dünya kuruldu. Çok şükür şimdi teşekkürler.
Yüreğine sağlık Kifayetciğim. Teşekkür ederiz. Hoş geldin Şebnemciğim. Sıra sende canım. Şebnemciğim sıra sende.
Merhabalar. Dini vecibeli, ben Sultanlık kitabından okuyorum, 288. Dini vecibeleri yerine getirenlerin Tanrı'nın huzurunda ışık haline gelmeleri bilgiyledir. Bildikleri düzen yüceliğinde sonsuz ışıklar ile dileyenler makbul düzenlerde hakim olurlar. Malumdur ki yoğunluklar artmaktadır. Makbul düzenlerin tohumların kontrol kurmakta ve sevgililer yer yüreklerinde kendilerini ışıtmaktadırlar. Arzın sonsuz sınırlılığında yetkin düzenler yoğunlaşmakta. Amin.
Dini vecibelerini yerine getiren insanlar çok daha Tanrı'nın huzurunda daha ışık haline gelirler ve bu düzenin, uyumanın yüceliğinde sonsuz bir ışık halindedirler. Ve bu herkes tarafından dillenir ve bu makbul olan, geçerli olan ve doğru olan düzendir. Bu düzene hakim olunca ışık daha da artar. Yoğunluklar artar. Hep birlikte yapılan çalışmalarla makbul düzen daha da genişler, daha da herkese yayılır. Bu tohum şeklinde olur ve gitgide daha da fazlalaşır ve böylece tüm yeryüzünde kontrol kurmak çok daha güzel sevgiyle birlikte olur. Işıklar sonsuzlaşır. Bu yetkin düzen sınırsız, sınırsız bir şekilde çok daha artacaktır. Çok teşekkürler.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Evet Yurdagül, hoş geldin. Seni dinliyoruz canım. Yurdagül, orada mısın? Mikrofonun kapalı. Heh, açık.
Kusura bakmayın, açmaya çalışıyorum, sizi duyuyorum ama beceremedim bir türlü.
Sıkıntı yok. Ha, rahat ol. Tamam, tamam.
Ben de Sultanlık kitabı 451. sayfadan okumak isterim izninizle. Tabiat, Kutsal Bilgeler Mektebi'nden ışık alıp korkusuzlaşan yoğunluklarla kendi derelerini dinlemektedir. Her yürekte bu çalışmalar sürmekte ve Hak Teala ışık kapılarında düzen kurmaktadır. Mektepler yarattılar kontrol, kayıtlamak için. Hakiki yoğunluklarda ışıklar ışık yaktılar diri yücelikler için. Kati kayıtlarda hakiki umman tabiat kutlu yüceliklerini yüksek derelerden akıttı ve sonsuzluğun yoğunluklarında dillendi. Birleşik insanlık yoğunluklarından diri kapılar açan yürekler, ilahi dünyanın en yüksek dillerinden birleştiler ve yağan kayıtlardan din diriliklerini dinlediler. Bize bir dediler. Bir insanın insan olduğunun kaynak kodlarla teyididir. Ben de üstün olan ben oldu ve candan, cenden, cinden in oldu. İş buydu. En elde hak olmak, muktedir olmak ve hakim olmak İslam ile hakiki yoğunluklarla ve cennetlerle olmaktır ki bize biz olup birleşmek gerek. İş budur. Amin. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Nermin Hanım dinleyici olmak istemişti. O yüzden herkes konuştu galiba. Ben de bir yer açayım.
Ben de 452'yi açtım. 452. Melekler de kimsenin ışıklarıyla güneş yaratmak istemediklerinden ruhsal derelerden ayrı tutulmaktalar. O halde şimdi ne yapmalıyız? Bu çalışmaları başlangıcında sen ile biz aynı düzeyde çalışmaktaydık. Şimdi sen ayrıldın ve sanki biz yokmuşuz gibi çalışmaktasın. Hangi yolda olduğunu bilmekteyiz ve hangi kutlu yoğunlukta ışıdığını da bilmekteyiz. Bize insan soyunun ışık kodlarını getirmeni ve bize kayıt yaptırmanı hiç istemedik. Zira insanlara hiçbirimiz güven duymadık. Şimdi bana açıkla, sen insana ve insan ışığına güvenir misin? Evet, tabii ki meclisimiz açıklıyor. Güveniyoruz tabii ki. Çünkü insan herkes olan ve her şey olan. Artık yeni zamana geçtik ve yeni zaman dediğimiz tüm zamanların yenilenişi, yani her an olan insan. Burada an kaynağından sesleşiyoruz ve bu akşam 8 kişiyiz. İşte yeni insan, beta insan diyoruz. Tabii ki onun da ötelerinden bu sesleşmeyi yapmaktayız diye düşünmekteyim. Altın tını hepimizin hak ettiği yeni bir yaşamın örgülenişi. Bu yeni yaşamı biz herkes olarak ses kapılarından yaratmaktayız. Yeni bir dünya kuruldu. Bu dünya hak ilmiyle kuruldu ve biz ilim halikleri olarak süper insanlık realitesi yoğunluğundan çarşamba günleri bu çalışmayı yapmaktayız. Güçlü bir çalışma yapılmakta çarşambaları ve biz düzen kodları olarak bütün çalışmaları bu kaynağa bağlayarak bir tek çalışma olarak bu çalışmayı dillendirmekteyiz. Türkiye çalışması bütüne hizmet çalışmasıdır. Birin ışığında çalışmamızı yapmaktayız. Burada bulunan tüm ses kapılarını açmış olanlar ışık insanlardır. Onlar düzen kurucudur. Kini nefreti aşmış olanlardır. Öfkesizdirler. Hırs olmaz. Kimseyi, Muharrem giremiyordu, girdi. Kimseyi kendimizden ayrı görmeyenleriz. Bir teksek önümüzde veya arkamızda hiç kimse yok.
Bu çalışmaları tüm insanlık için yapıyoruz. Doğanın gücüyüz. Ve biraz önce burada yağmur yağdı. Çok yağmadı ama gene de Allah'ın rahmeti, biz hiçbir zaman umutlarımızı yitirmedik. Barış, sevgi, umut ve imparatorun gücü olan yeni insanla bu çalışmaları yapmaktayız. Hoş geldin Muharrem. Mikrofonunu açar mısın?
Hoş bulduk, merhabalar.
Sıra sende canım.
Tamam, hiç giremedim bir sürede. Bir saniye bekleteceğim.
Anladım. Hı hı, tamam. Mikrofonun kapandı yalnız. Muharrem, orada mısın? Mikrofonun kapalı.
Tamam, açtım, açtım, açtım.
Sıkıntı yok. Sen içinde geldiği gibi bir paylaşım yapabilirsin.
Tamam. <clears throat> Daha önce okuduğum bir sayfada bir şey paylaşmak isterim.
Yani belki de gözlerini kapatıp kendi içinden geleni paylaşmalısın. Onu demek istiyorum.
Bir an böyle nasıl oldum biliyor musun? Sanki ilk defa katılıyormuş gibi oldum.
Muharrem,
Vaktinizi aldım, özür dilerim.
rica ederiz. Seni dinliyoruz canım. Gözlerini kapat.
Yar yar, ber, ben de ben ol, al belleğimi, altın, altın ışık ol diyorum. Teşekkür ederim.
Amin. Evet, bu seni yeni birleşimlere taşıyan bir kelamdı. Çok güzel, yüreğine sağlık. Gülden arkadaşımızı dinliyoruz.
Sultanlık kitabımız sayfa 400, Sultanlık kitabımız sayfa 425. İlim tabiata ışık ise yol akıldır. Birleşip ilim yapmak isteyenlerden çokları yolcuların ışık yakmalarına imkan vermezler.
Çünkü yaktıkları ışık onları düzen kodlarından ayırabilir. Alim olmayanlardan bir kısmı hakim olmaya istek duyduklarında nurun kodlarından, dil katlarından, nefes tabiatından din dereleri akar ve som altın din birliğinde şeytanın tertibine girerler. Şeytan insana ışık vermek istemez ama ışık alır. Bu hükümran dereleri kırıp geçirir. Evrimsel düzende insana ışık ilmini öğreten şer, yetkin dillerde insanı kontrol eden diriliktir. Merkut katlardan, merkut yoğunluklardan ışıyan yürek insanın nuru ve huzuru ile ışır. İlginç. Evet. Işık, her birimiz ışık halindeyiz. Bir teklikte barışı kodlamaktayız ve barış katlar ve barış kayıtlarıyla ve barış kayıtları kelamla ses kapısı. Bugün yarın, bugün yarın, öte günler, bugün yarın, öte günler denir ya, hepsi andır, anın kaydıdır ve dünya insanlığı bire hizmet için zoru aştı ve hakim oldu. Güç kayıtlamalarımızla da düzen kuruldu. Şükür ki, şükür ki bu akşamki çalışmamızda ses sahalarından ses vermekteyiz ve insan mukaddes kitap olarak o sessizliği seslendirmektedir. O sessizliği seslendirmektedir. Her şey, her sesin ilmidir. Hepimiz, her birimiz sessizliği seslendirenleriz. Geçmiş zaman, gelecek zaman hepsi tek bir an. Ekip halinde de sistem, nizam ve düzenleriz. Burası ışık kapısı. Burası ışık kapısı ve her birimizin görevi ve her birimizin görevi, her birimizin görevi, her birimizin görevi ışık. Hepimiz hepimize, hepimiz hepimize görevle kainatı, hepimiz hepimize görevle kainatı, hepimiz hepimize görevle kainatı bilmeye, bulmaya çalışmaktayız. Kainat eczanemizde, kainat eczanemizde, kainat eczanemizde bugün Çalışmalarımıza ilave olarak bunları da gerçekleştireceğiz. Tüm insanlık için bize verilecek bilgiler ışığında bunları yazarak da daha sonra kitaplaştıracağız. Şu anda bizimle birlikte doğadaki minerallerden bir tanesi olan kaya tuzumuz var. Kaya tuzu. Kainat eczanemizde bugün kaya tuzumuz var. Ve kaya tuzumuz bedenlerimizin elektrolit dengesini sağlayan ve sindirim sistemimiz için çok değerli olan bir kayıttır kaya tuzu. Aynı zamanda kalbin dostu, kan dolaşımını da iyileştirir. Kan dolaşımını da iyileştirir. Tüketim içinde deriz ki her bir bedende günde bir çay kaşığı tüketebilir. Kullanım içinde aralıklarla günde bir çay kaşığı tüketebiliriz. Kainat eczanemizde bugün kaya tuzumuz vardı. O da sessizliği seslendiren bir mevcudat ve biliyoruz ki doğa biz, biz doğayız. Her şey birbirine bağlı ve bir tek de her birimiz birbirimize bu şekilde hizmet etmekteyiz. Şimdi de şimdilik diyorum. Teşekkür ediyorum.